Alanya Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde başarılı operasyonlarına devam eden Alanya Emniyet Müdürlüğü, uyuşturucu şebekesine darbe vurdu. Uyuşturucu veya uyarıcı madde ticareti yapma veya sağlama suçu işleyen şahıslar bugün Hacet Mahallesi Balonlu Park içerisinde kıskıvrak yakalandı. yirmi bir yaşındaki Vedat B, yirmi yaşındaki Mehmet Cüneyt D, yirmi dört yaşındaki Süleyman O ve yirmi beş yaşındaki Remzi B gözaltına alındı. Alanya Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde Alanya'da uyuşturucu madde ticaretinin ve kullanımının engellenmesine yönelik Alanya Emniyet Müdürlüğü'nün yaptığı çalışmalar kapsamında Mehmet Cüneyt D isimli şahsın Hacet Mahallesi'ndeki Balonlu Park içerisinde uyuşturucu ticareti yaptığı bilgileri edinilmiş, bahse konu adres civarında yapılan çalışmada park içerisinde Mehmet Cüneyt D ve Hüseyin Ç isimli şahısların buluşup aralarında uyuşturucu madde ticareti gerçekleştirip ayrıldığı, daha sonra Hüseyin Ç isimli şahsın Vedat B isimli şahısla buluşup kendisine uyuşturucu madde verdiği görülmüş, aynı park içerisinde yakalanan Vedat B isimli şahıstan iki gram esrar maddesi ele geçirildi. Yine aynı park içerisinde yakalanan Hüseyin Ç isimli şahıstan yirmi nokta seksen yedi gram metamfetamin maddesi ve bir buçuk gram esrar maddesi ele geçirildi. Mehmet Cüneyt D isimli şahsın üzerinde ve ikametinde yapılan arama neticesinde toplamda dört yüz otuz iki nokta kırk dokuz gram esrar maddesi ele geçirildi. İkamette ayrıca Süleyman O ve Remzi B isimli şahısların da olduğu belirlendi. Nöbetçi Cumhuriyet Savcısının talimatı gereği Vedat B, Süleyman O ve Remzi B isimli şahıslara uyuşturucu madde bulundurmak ve kullanmak suçundan işlem yapılarak serbest bırakıldı. Şahısların uyuşturucu maddeyi satın aldığını beyan ettikleri Hüseyin Ç ve Mehmet Cüneyt D isimli şahıslara ise uyuşturucu madde ticareti yapmak suçundan işlem yapıldı. İki şahsın bugün Alanya Cumhuriyet Başsavcılığında mevcutlu olarak hazır edileceği bildirildi.